Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videoyu sizlere akıllı Wero kedi tuvaletinde detaylı sorularınız için aslında çekmek istedim. Ee, buradaki anlatmak istediğimiz aslında biz de sizlerle beraber tecrübe edindik. Aynı anda açtık ve e, aşağı yukarı bir iki buçuk aydır kullanıyoruz aktif olarak. Fakat e, tuvaletten çok memnunuz. Ee, özellikle kumun litresiyle ilgili detaylı sorular gelmiş. Biz de e, ilk başta e, kutunun yarısından fazlasını boşaltmıştık ve boşaltınca da e, izlediğiniz videoda da gördüğünüz gibi çoğunu atığa tekrardan geri attı. Ve kumumuz tabii ki de hani kullanılmadığı için biz onu tekrar kullanıma aldık ama eğer ki e, kedilere kullanım vaziyetine getirmiş olsaydık e, çoğu çöp olmuş olacaktı. O yüzden e, ben size ölçü olarak genelde hep aynı sorular sorulduğu için e, şu kap yardımıyla ben e, her defasında iki ölçe ölçü vay söyleyemedim. Her defasında iki ölçü koyuyorum bununla. E, ve bu ölçü bizi aşağı yukarı yani iki tur temizlediğimizde idare ediyor ve benim iki kedim var. Ee, tek kedisi olan muhakkak daha uzun vadede kullanır. Ee, ikinci sorulardan bir tanesi de e, işte hiç su kaçırdığını gördünüz mü? Ee, hani çişi yaptıktan sonra direkt aşağı doğru akıtma olayı mevcut mu diye sormuşlar. Ee, kesinlikle yine söylüyorum, o videodaki o tam burada iki teker olan kısımda e, biz kaç defa açtım ve herhangi bir ıslaklık, herhangi bir e, oraya kaçıran hiçbir şey söz konusu değildi. Benim iki kedim olmasına rağmen ikisi de aynı tuvaleti kullanıyor. Fakat e, hiç böyle bir problemle karşılaşmadım. E, kim arkadaşlarımızın kedileri çok fazla e, deşeleme işlemi yaptığını ve bununla ilgili de e, büyük bir ihtimalle oradaki o e, kaydırmazlara benzeyen bir yapısı olduğu için onu tırnağını geçirdiğinde büyük bir ihtimalle hasar görüyor. Ama e, tırnak geçmiş olsa bile o hassasiyette, incelikte bir yapı değil. Hani ya fabrikasyon bir sıkıntı olması gerekiyor ya da kedinin gerçekten oraya kafayı takıp hani e, birden fazla yırtmış olması gerekiyor. Hani bu da tuvalette söz konusu olacağını düşünmüyorum. Yani kendi kedilerim adına böyle bir tecrübe yaşamadım. E, ikinci olarak da e, Tambur kapağı sorulmuş. Yani o poşetin e, girmiş olduğunun kapağı mevcut mu diye sorulmuş. E, isterseniz onu da ben direkt yerinde göstermek istiyorum. Çünkü e, biz normal tuvaletimizi kapattık. Oraya da bir e, sert zeminde bir ahşap koyduk. Ve o ahşapın üzerinde duruyor tuvaletimiz. E, girdiklerinde çıktıklarında da gayet koku hem orada hapsoluyor. Eğer ki dört beş günü geçirirsem muhakkak ki, e, çünkü çok tuvalete girdiklerinde iki kedim var. E, zaten hemen koku almaya başladık mı poşetin dolduğunu anlıyoruz. O yüzden de hemen e, poşet değişimine gidiyoruz. Hatta şöyle bir şey başıma geldi. Onu da anlatmak istiyorum size. E, bir gün sabah erkenden işe gidiyoruz. E, tabii bir anda koku geldi. Dedik ki dolmuş. E, altıncı güne geldik tabii bu arada. E, hemen e, çöp poşetini değiştirelim dedik. O sırada ben çöp poşetini aldım, koydum kenarıya. Ben çöp poşetini koymadan kapağı kapatmışım. Akşam geldik eve, tabii ki koku var. Allah Allah, neden koku var? Hemen eşim e, şey koku giderici cihazdan koku giderici özelliğini açtı. Fakat geçiyoruz kokuyor, gidiyoruz kokuyor. Biz yine aklımıza gelmedi. E, ta ki ertesi günü e, akşam artık tekrar eve geldiğimizde, giderken de kokuyordu. Geldik yine kokuyor, dedik ki bu durumda bir anormallik var. Çünkü e, haftalardır, aylardır kullanıyoruz. Hiç böyle bir koku olmamıştı. E, bir bakalım nedir ne değildir diye. Kapağı açar açmaz bütün kum yere ve üzerimize döküldü. Ben poşet geçirmeyi unutmuşum ve her yer kum oldu. E, hatta acaba cihazın başka yerlerine kaçtı mı diyerekten de bir tedirgin olduk ister istemez. E, toparladım, temizledim. Bir sıkıntı olmadı. Kullanımı aynı şekilde devam ediyor. E, böyle bir şey de başımıza geldi. Bu tecrübemizi de paylaşmak istedim. E, ikincisi de e, biz koku giderici karbon aldık. Şu anda onu da kullanıyoruz. Onun da faydasını gördüm. Koku gidericinin de e, biliyorsunuz ki zaten biz genelde e, karbonlu e, ve topaklanma özelliği olan kumları tercih ediyoruz. E, bir arkadaşımız da şöyle sormuş. Pelet kum kullanılabilir mi? E, denenebilir ama bence kullanılmaz. Neden kullanılmaz? Çünkü pelet e, sıvıyı gördükten sonra falan birazcık daha toz haline geliyor. Büyük bir ihtimalle onu e, poşete atsa bile tambur dönüş yaptığında büyük bir ihtimalle geri e, içine o pis olan kısmını geri atabilir. Çünkü biz pelet kum da kullandık. Hiç memnun kalmadık. Ve ben e, dört senedir kedi bakıyorum. Kedim var. Bu kadar iğrenmemiştim yani. Ben kullanamadım. Kedilerim zorluk çekti. E, gittiler ama e, çok mutsuzlardı. Ve ben e, tuvalet temizlenecek dendiğinde böyle kara kara düşünüyordum yani. Çünkü onun o peletle e, çişin birbirine karışması gerçekten e, çok kötü bir koku oluşturuyordu. O yüzden biz yıllardır e, sadece topaklanan, e, topaklanma özelliği olan kum kullanıyoruz. Şimdi de e, şöyle bir kötü kokuları en iyi çözüm olan e, bir marka olarak bunu tercih ediyoruz. Şu anda ben bunu e, şu ölçüde iki kap ölçü e, kumumu koyduktan sonra buna iki yemek, üç yemek kaşığı e, durumunuza göre, mesela kimi kedilerin işte çok yaş mama veriyorlar. Mesela biz çok yaş mama da vermiyoruz açıkçası. Ne zaman yaş mamayı veriyoruz? İşte e, tırnaklarını eğer rahatlıkla kestiriyorsa, biz et yemeği, balık yemeği gibi e, menümüz olduğunda onlara kokuyorsa o zaman e, veriyoruz ki hem e, kedilerin de çok sağlığı için aslında çok fazlası zararlı. O yüzden hiç tercih etmiyoruz. Yani maksimum on beş, belki de yani en erken on beş diyeyim. yirmi yirmi beş günden önce asla yaş mama vermeyiz. Genelde kuru mamalarını yerler. E, krema tarzında da ödül mamalarımızı muhakkak veriyoruz. E, içerik olarak önem veriyoruz yani. Çünkü hayvanlarımıza ne kadar kalitesiz bir ürün verirsek o kadar e, veteriner yüzü görüyoruz ve onun sağlığıyla da oynamış oluyoruz. Onların da sağlığı benim için önemli. Bu yüzden de e, bu da hani bunu neden aldık derseniz kumumuzdan çok memnunuz ama e, iki kedim birden giriyor ve e, kokuyu daha da hapsetsin diyerekten mesela dün biz e, kumu temizlemedik yani. Hani zaten kumu hiçbir zaman temizlemiyoruz. Tambur döndükçe azalıyor. Azaldığında zaten belli oluyor. Hani ben çöp poşetini almaya girdiğimde kum baya baya yarıya inmiş oluyor. Yarıya indiğinde de zaten hayvanlar otomatikman çişini yaptığında saklamakta güçlük çekiyorlar. Ve onlar da rahatsız oluyor aslında. Ee, ben ikinci çöp poşeti değiştirmeye girdiğimde, yani bir çöp poşeti benim beş gün gidiyorsa ikinci çöp poşetimi de yani on gün sonra, on günde bir aslında ben e, bir tas ilave ediyorum e, kumumu. Çünkü azaldıkça o şekilde fazlasını koydunuz mu yine söylüyorum, e, atık kısmına gönderiyor ve kumunuz arada gitmiş oluyor. Bu da cebimize zarar. Hiç gerek yok. O yüzden de ben koku hassasiyetimiz olduğu için özellikle makinenin sadece koku olarak almadık ama e, iyi ki almışız dediğimiz bir ürün. Çünkü tuvalet temizlemek nedir? İşte sürekli kürekle dolaşmak nedir? Unuttuk. İşte ay aman çocuklar işte kirli tuvaleti sevmez. Bugün de işimizin yoğunluğunda atladık korkusuyla hiç yaşamıyoruz. Çünkü otomatikman e, cihaz temizlediği için kediler de devamlı mutlu. Sadece bir kez şöyle bir durum olmuştu. Hatta bir arkadaşımız da yine onunla ilgili de yorum yazmış. Ona da teşekkür ediyorum. Ee, bir gün kedim, benim büyük kedim gerçekten çok inanılmaz iletişim kuruyoruz. Ee, sürekli miyavlıyor falan dedim, ne oluyor? Ee, bir gittim, bizim tuvaletimiz böyle şey ters dönmüş vaziyette kalmış. Kum atıktan yani temizleyip geri kendini sıfırlamamış. Tabii ki de kumlar ortada olmadığı için de hayvanlar girememiş. Ee, Allah Allah ne oluyor falan dedim ben. Ee, sonra bir tereddüt ettik. Acaba böyle arada sıkıntı mı yaratacak falan diye. Sonra kendi tekrardan düzenine oturdu ve kumunu e, düzeltti koydu. Yani e, arada böyle bir işlem de bir kez başımıza geldi. Bir daha gelmedi. Wi-Fi'den e, eşimin telefonunda yüklü. Verotech uygulamasını kullanıyoruz ve iOS ve e, Android telefonlara da uyumlu. E, hatta eşimle biz bazen oturduğumuzda şöyle bir durum oluyor. İşte küçük girdi. Çünkü her kedi girip çıktığında temizlik eğer çişlerini yapıyorlarsa temizlik tamamlandı diye bildiri geliyor telefona. Aynı zamanda da hangi kedim girdiyse kilosuna kadar bildiri yaptığı için biz küçük mü girdi, büyük mü girdi onu da görebiliyoruz. O yüzden e, cihazdan çok memnunuz. İsterseniz e, sorulardaki birkaç soru vardı. Onları ben yakından e, yerinde göstereyim. Yani dediğim gibi tuvaletim normal tuvaletimde orada göstereceğim. Yani dışarıya çıkarmayı düşünmüyorum. Çünkü e, biraz emek verdim orada onu yerleştirmek için. Orada e, size de faydası olsun gösterebilirim. O zaman orada beraber gelin detaylı inceleyelim. Evet arkadaşlar, biz normal tuvaletimizi e, tamir bandıyla e, çöp poşetinden ben e, yerleştirdim. Kenarlarını da komple bu şekilde geçirip hani onların temas etmemesi için bu şekilde işlem yaptık ve üzerine de bir ahşap koyup e, makinemizi bu şekilde kullanıyoruz. Bakın e, muhakkak e, bir kişi de işte dışarıya kum geliyor mu diye sormuş. Tabii ki de geliyor. E, özellikle ben poşeti değiştirdiğimde bunu da muhakkak çırpıyorum. Nasıl çırpıyorum derseniz şöyle ben hem size kamera çekip, yani şu an tek elle biraz zorlanabilirim ama genelde bu şekilde hani içine tekrardan e, şey yapıyorum kumları, çünkü çok olduğunda boşuna kumlarımız zebil olmasın diye Bu şekilde attırıyorum onu ve kapatıyorum. Sonra da zaten benim en büyük kurtarıcılarımdan biri de bu. Buna da etrafını toparlıyorum. Gelelim tam buradaki kapak kısmına. Şimdi burada ben yine söylüyorum, orta boy çöp poşetleri ağzı büzgülü olanlardan e, kullanabiliyorsunuz. Biraz bunun tabii ki de ipi biraz daha fazla olduğundan daha fazla dolamış oluyoruz. Şimdi kapak giderin atık kapağı var mı diye sorulmuş. Evet, atık kapağı var arkadaşlar. Şöyle bir mevcut. Yani bu şekilde de atmış zaten. Ben garantici olduğum için birden fazla döndürüyorum. Bakın farkındaysanız şuralara falan zamanla kum gidebiliyor. Ama bunlar hiçbir sıkıntı yaratmadı. Ve ben çok memnunum. Yine bunu da kapattık. Gelelim. Bakın e, kimisi iç dizaynını sormuş. Ben tekrardan şöyle bir karbonlarımı görüyorsunuz. Ben işte o bahsetmiş olduğum karbon. Siz şöyle detayını görün diyerekten e, kaydırmazların yapısında bir şey. Yani şu gri kısmı açtığında otomatikman atık bölümüne gönderiyor ve kumunuz zebil olmuş oluyor. Buna da bence gerek yok. Arkadaşlar soruları hatırladığım kadarıyla e, gördüklerimi video olarak da anlatmaya çalıştım. E, atladığım ya da e, sorma, sormak istediğiniz başka sorular varsa e, ben yine cevaplamak için size yine video çekmeye hazırım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.